Aydın Karabulut top oyunda tutmaya çalışıyor. Orada mücadelesi Miguel Lopez'le. Aydın Miguel mücadelesi devam etti. Miguel Lopez topu kazandı. Pasını da verdi. Hareketlenen şimdi Paulo Henrique. Yaptı ortayı ceza sahasına, şut ve gol! Top ağlara gitti. Akhisar Belediyespor 1-0 önde. Aydın Karabulut burada Miguel Lopez topu ondan aldı. Faul bekliyordu Antalya Sporlular. Sonrasında gelişen atakta da Lopez'in pasını Enrique ortaya çevirdi ve Serginho topu ağlara gönderdi.
Bundan sonraki periyotta daha coşkulu bir maç izleme ihtimalimiz yükseldi şu dakikadan sonra.
Salih'ten pas. Maicon hareket edecek, ceza sahasına doğru geldi. Samuel Eto'o attı çalımı. Eto'o vurdu kaleci. Lukac. Samuel Eto'o. Çok klas gerçekten. Charles. Maicon. Çelutska da atağa katıldı. Tekrar Maicon'a doğru. Maicon. Onu karşılayan Ömer. Pas güzel Çeluska. Orta arka bölüme. Aydın vurdu, dışarıya gitti. Aydın Karabulut'la bu kez gole yaklaştı. Beraberlik golü yaklaştı Antalyaspor. Bir kontratak şansı konuk ekip için. Ceza sahasına doğru hareketleniyor şimdi iki futbolcu. Paulo Henrique aldı önüne. Karşı karşıya. Enrique, kaleci Boffin gole izin vermedi. Salih Dursun. Aydın. Aydın. Yerde. Devam dedi hakem. Sekti top. Şimdi avantaj kayboldu diye düşündü. Taraftar da tabii pek memnun değil bu karardan. Burada Aydın yerde kaldı. Bülent Yıldırım serbest vuruşu verdi. Antalya Sporlar da çabuk kullandı. Sakıp Aytaç. Sakıp'tan orta Aydın'a doğru. Aydın ayak koydu ve gol! Beraberlik golü Aydın Karabulut. Maçta 19. dakika. Sakıp'tan harika bir orta. Aydın çok iyi hareketlendi. Ömer uzaklaştırıyor. Paulo Henrique'den pas Serginho'ya doğru. Serginho topu kurtardı Diego'dan. Serginho karşı karşıya. Serginho dışarıya. Top dışarıya gitti Serginho. Çok ama çok önemli bir pozisyon. Zeki onun pozisyonunu bozdu. Olcan kullandı. Ceza sahasına geldi top. Bir anda boşta kaldı Enrique Boffen. Paulo Henrique vurdu Boffen. Helder Barboza. Dönmeye çalışıyor Antalyaspor savunması. Akhisar'da da Ömer katıldı hatta. Ömer Bayram ortayı da yaptı. Boffen boşta kaldı. Ceza sahası Barboza dışarıya. Bomboş pozisyon. Helder Barboza. Barboza bir çalım attı. Pasını da verdi. Serginho karşı karşıya. Yerde Serginho. Baktı hakeme, bir çift vuruş kararı. Antalyaspor kullanacak bir kart gelecek. Hayır dedi. Penaltı yok dedi Bülent Yıldırım. Serginho beni aldatmaya yönelik bir hareket yapıyor dedi. Ve bir çift vuruş kart çıktı Serginho'ya.
Okan Buruk böyle serzenişte bulunuyor pozisyona. Aydın Karabulut uzak noktayı düşündü. Oraya doğru bir pas. Emre Güral kafayla indirdi. Maicon kontrol etti. Eto var yanında. Duvar pası. Maicon kurtardı. Karşı karşıya Maicon! Maicon! Antalyaspor 2-1 önde. Antalyaspor 2, Akhisar Belediye 1, Maicon. Ömer Bayram, Yorora, Çelutska. Bir anlık hata. Henrique karşı karşıya kalacak. Henrique dışarıya vurdu. Paulo Henrique. Eray. Eto kovalıyor onu. Eray'dan pas. Mudat. Tekrar Eray. Baktı ceza sahasına. Ortaya da yaptı Eray. Kafa vuruşuna gol! Top ağlara gitti. Mustafa Yumlu 2-2. Mustafa topu ağlara gönderiyor 85. dakika. Harika bir orta arka direğe doğru. Mustafa Yumlu vurdu kafayı, top ağlara gönderdi. Sol kanada doğru bir pas. Orada Ömer topu kontrol etti. Ceza sahası kalabalık. Ömer ortaya da yaptı. Arka bölüme. Olcan indirdi, şut şansı. Olcan dışarıya gitti. Sağ kenarında Okan Buruk yine tepkisi. Penaltı beklentisi var Okan Buruk'un. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Olcan Adın. Burada bir müdahale var mı yok mu? Ve maçta son düdük. Antalyaspor 2, Akhisar Belediye 2 maçın sonucu.